Hepinize selam arkadaşlar. Saat biraz geç. Yani saat şu an bir, bire çeyrek geçiyor. Ben aslında on bir buçuk gibi uyudum. Sonra iki saat falan oldu işte uyuyalı. Sonra uyandım. Niye uyandım ben de bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Uyandım işte. Ve balkon çok keyifli. O yüzden video çekeyim dedim. Ve garip bir rüya gördüm. Rüyam üzerinden konuşacağım. Rüyayı anlatmayacağım. Çünkü anlatmak istemiyorum. Sadece bugünkü konumuz arkadaşlıklar, arkadaşlık ilişkileri. Bence nasıl olmalı, nasıl olmamalı. Ama son iki dalım kalmış. Neyse. Birini içerim ya, biri de yarına kalır. Sonra da uy- tekrar uyurum. Uyuyabileceğimi zannet... Uyurum lan, niye uyuyamayayım tekrar. Bence arkadaşlıklar... Arkadaşlar birbirini kıskanmamalı. Çünkü burada bir romantik bir ilişki yok. Arkadaşsınız, kardeş gibisiniz. Yani ve bir insanın birden fazla arkadaşın olması çok doğal bir şey. O yüzden bence arkadaşlar birbirini kıskanmamalı. Eğer kıskanıyorsa o arkadaşınıza mesafe koymanız gerekiyor demektir. Bunu yapamayacak kadar yakınsanız yapabilecek bir şey yok. Yani gaysin. Başka bir açıklaması olamaz. Kız ya da erkek olsan da gaysin. Eğer mesafe koyamıyorsan. Ve bence en yakın arkadaş terimi dünyanın en saçma şeylerinden biri. Bu arada içinde sütlü süt var. Yani büyük ihtimalle sütlü kahve var. Öyle. Acaba bu yüzden mi uyuyamadım? Hmm. Hala sıcak garip bir şekilde. Balkonda tek başıma gecenin bir vakti oturup konuşmak çok keyifli. Anı kalır ya en kötü. Ha, en yakın arkadaşlıklardan bahsediyorum. En yakın arkadaş saçma bir şey çünkü ya bu anneni mi seviyorsun babanı mı gibi bir soru oluyor. Bir insanın birden fazla yakın arkadaşı olabilir. Birden fazla yakın gördüğü olabilir. En önemlisi yakın arkadaş en yakın arkadaşı olur. Fakat dönemsel olarak değişir. Yani diyelim ki beş, yani beş tane yakın arkadaş olur, örnek veriyorum. beş yakın arkadaşın her hafta birine daha çok şey olur. Yani daha çok yakın olur. O şekilde değişir yani, akışına bırakmak gerekiyor ve akışına göre gider. Benim çok uzun arkadaşlıklarım var yani sekiz yıllık arkadaşım da var. altı yıllık arkadaşım da var. dört yıllık da var. Ben bayağı uzun arkadaşlık edinebiliyorum. Çünkü normal insanların aksine yani birini samimi görüp bağ kurduktan sonra ona körü körüne, hani körü körüne denmez de ona sağlam şekilde bağlanıp kardeşim ilan ediyorum. Ve zaten uzun süre arkadaşlık kuramayacağım bir insana bu şekilde bağlanmıyorum. Benim bir beş altı tane, yedi sekiz tane yakın arkadaşım var. yedi sekiz değil de dört beş. Her neyse işte bir, bir, iki elin parmağını geçmeyecek kadar. Onun dışındaki insanlar tamamen yüzeyseller. Bir iki hafta sonra benimle konuşmaya keseler umurumda olmaz. Ama yakın arkadaş olarak gördüğüm insanlar, tam, onlar benim hayatımın bir parçası, ailemden biriler benim için.
O şekildeydi. Bugün de ya bilmiyorum. Beni darlayıp e, kıskanan, trip atan, sanki sevgiliymişiz gibi davranan arkadaşlarımla küstüm. Küstüm değil de mesafe koyup uzaklaştım ve ghostladım. Çünkü küsebilecek cesarete sahip değilim. O kadar o kadar zor bir insan değilim henüz. Zorba bir insan olabilirim. Ben niye sabahtan beri kameranın dibinde duruyormuşum? Burası da güzel. O kadar zorba bir insan değilim henüz. Belki ileride bir gün yapabilecek potansiyele sahip olurum. Ama şu an ses duydum. Neyse bir şey yok. Ve şey benim hiçbir şey yapmak istemediğim dönemlerde hani böyle hiçbir şey yapmak istemeyip uyuyarak geçirdiğim ya da zor geçirdiğim ve geçmesinde sıkıcı olan günlerde geceleri uyuyamıyorum. Ama garip bir şekilde fazla geçen gecelerde de uyuyamıyorum. Neyse, arkadaşlıklardan bahsediyorduk. Küçükken hiç arkadaşım yoktu. Ya vardı da bence yoktu. Çünkü o kadar duygusal bağ kuramıyordum. O kadar empati yeteneğim, arkadaşlık yeteneğim, canlılık, canlı, dost canlılığı ben de gelişmiş değildi. Annem sürekli anlatır durur. Bir tane anı var mesela. Bir tane kız varmış işte, ismini vermeyeceğim. Onunla oturuyormuşuz. O- okul ilk gün onunla oturtmuş beni. Sonra ben demişim ki bu kızın ağzı kokuyor ama çok iğrenç kokuyor ağzı deyip başkasının, başka bir oğlanın yanına geçmişim. Annem bunu anlatıp durur ya da sen pissin ya da seninle oynamak istemiyorum, çirkinsin falan diyormuşum. Zorba bir insanmışım. O yüzden arkadaşım yokmuş. Bir de arkadaşlarıma çok kaba davranıyormuşum. Sevdiğim insanları mıncıklaya mıncıklaya rahatsız ediyormuşum. Sevmediklerimi döve döve. Zaten korkunç bir ilkokul geçirdim. Yani ilkokulun ilk aşaması, ben iki okulda bitirdim ilkokulu. İlk, ilk aşaması korkunçtu. Öğretmenim çok sıkıntılıydı. Ee, sonra o yüzden babam beni başka bir okula aldı. Babamla aynı okula gittim. Ondan sonra o okuldaki öğretmenimi çok severim. Buradan selam olsun Elif hocama. Çok severim. O beni hayata geriden döndürdü. Onu çok seviyorum. Gerçekten çok iyi bir kadındı ve bana gerçekten güzel bir çocukluk yaşattı. Yani iki sene, üç, iki buçuk sene, üç sene mi? Üç sene falan dersine girdim. İlk ikinci sınıfta geçtim işte. Ama iyi ki geçmişim yani, çok seviyorum. Yani ilk, ilk öğretmenim korkunç bir insandı. Ya korkunçtan kastım şimdi e, kimseye kötülemek istemem fakat Fakat ya beni dövüyordu. Dövüyordan kastım tokat atıyordu, kızıyordu, bağırıyordu, çağırıyordu sürekli. Sen yerinde oturmuyorsun. Sen işte ödevini getirmiyorsun. Niye arkadaşlarınla kavga ediyorsun? Ben çünkü okulda çok kavga ederdim. Ve garip bir şekilde her zaman okuma yarışmalarına vesaire olurdu ve her zaman birinci olurdum. Ortaokulda da aynı şekilde hep birinci oldum ama okulun en yaramaz çocuğu falandım. Garip bir çocukluk yani. O kadar bilmiyorum. Ya öğretmen de bir noktada haklı yani. Neyse, ilkokuldayken arkadaşım yoktu çünkü arkadaşlık kurma konusunda pek yetenekli değildim. Arkadaşım yani iki gün sonra kavga ediyordum, bir şekilde ayrıldım. Çünkü çocukluktan beri, çocuklukken de vardı öfke problemlerim. Aynı şekilde bilmiyorum. O yüzden de olmayabilir ya. Arkadaşlık kurmaya ihtiyacım yoktu çünkü benim zaten hayal dostlarım vardı aynı zamanda. Şizofrendim çocukken. Çocuk, yani şizofren değildim de. Gerçekten hayal dostlarım vardı. Kendi kendime konuşuyordum, ağaçlara çıkıyordum, oradan oraya zıplıyordum. Arkadaşlıklara sadece büyük grup oyunları olduğu zaman dahil oluyordum. Onun dışında birkaç tane samimi dediğim, yani samimiden de kastım vakit geçirdiğim ve özel şeyler konuştuğum. Özel şeyden kastım bu arada en fazla en sevdiğim Winx'in karakteri nedir falan yani. Öyle özel şeyler. Konuştuğum birkaç tane arkadaşım vardı. Ama onun dışında ve o çocuklar da her zaman okulun böyle en berdoş tipler olurdu. Uyum sağlama konusunda bir sıkıntı çekmedim. Kendi yaşıtlarıma da okula da ya da sınıfa vesaire çok rahat uyum sağlardım fakat onunla arkadaş olmayı seçmezdim. Yalnız başıma takılmaktan daha mutlu olurdum. Çünkü genelde çocuklar benim yapmak istediğim şeyleri yapmazlardı ve ya, bilmiyorum, garip bir şekilde onlardan farklı hissediyordum. Hatta onlardan daha ileride hissediyordum. Yani mesela o mesela o, o çatıya çıkamazdı, kantinin çatısına, ama ben tek başıma çıkıp otururdum. Ama o çek, çıkacak şekilde değildi. Yani o kadar cesur ya da o kadar yetenekli değildi. Yani yetenek anlamında demiyorum da. O yüzden biraz yalnızdım. Ee, ders konusunda vesaire de ya da beraber oyun oynandığında vesaire de hep daha ileride olduğum için. Ama yalnızlık o zaman beni üzmüyordu yani. Yalnız olmaktan mutluydum. Korona zamanı herkes eve kapandı. Yalnızlıktan kudu, şey, kudurdu denmez. Çıldırdı. Ben sabahtan akşama kadar bahçede tek başıma kaykay numaraları deniyordum. Çok eğlenceliydi ve kendi kendime çok mutluydum. Benim için müthiş bir dönemdi. Şu anda da dışarı çıkacağım zaman tek başıma çıkmayı genelde, genelde diyorum, yeğlerim yani. Bir yere gideceksem tek başıma giderim. Sadece bazı durumlar mesela denize falan giderken eşyaların başına duracak biri lazım olabiliyor. Veya canı sıkılabiliyor ya da vesaire vesaire. O zamanlarda biri lazım oluyor. Ya zaten çok sıkılırsam dışarı çıktığımda çok rahat arkadaş edinebiliyorum. Yani biriyle, yeni biriyle arkadaş olma konusunda çok iyiyim. Fakat arkadaş olduktan sonra ilişkiyi sürdürmekte ve derinleştirmekte zorlandığım söylenebilir.
Neyse arkadaşlar. Bir dal daha sigaraya mı yaksam yoksa içeri mi geçsem diye düşünüyorum. Bilemedim. Ne yapsam? Oturayım yani. Sizi biraz daha yaklaştırayım. Ama son dal sigarayı da yarına bıraksam çok güzel olabilir. Ama bir tane daha açmak istiyorum. Yarına bırakayım. Yaklaştırıp çektiğim için ikimizin de dediği oldu. Neyse. Ben birazdan su içip tekrar uyurum. Sizi seviyorum. İyi geceler, görüşürüz. Gece değil bitmez ama olsun yani. İyi akşamlar.